Bugün burada Kandıra F tipi cezaevinde HDP eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ı ziyaret ettik. Bu ziyarette Türkiye'nin gündeminde olan gelişmelere dair bir karşılıklı görüş ve önerilerimizi birbirimize paylaştık. Figen Yüksekdağ'ın 9 yıldır cezaevinde ve 9 yıldır hukuksuz bir biçimde AİHM kararlarına rağmen, Anayasa Mahkemesi'nin çeşitli içtihatlarına rağmen Selahattin Demirtaş'ın da yargılandığı dava, Kobane davasında cezaevinde tutuluyor. Dün de biz Edirne cezaevinin önünde açıklama yaparken şunu söylemiştik. Bir an önce cezaevindeki Figen Yüksekdağ dahil olmak üzere Selahattin Demirtaş ve Kobane davası tutsakları ve bütün siyasi tutsakların cezaevlerinden serbest bırakılması, onların Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde, hak ve eşitlik mücadelesinde sürece katılmalarını sağlayacak düzenlemelerin hızla yapılması ve bu konuda bir an önce çalışmalara başlatılması konusunda düşüncemizi ifade etmiştik. Bugün ne Figen Yüksekdağ ne Selahattin Demirtaş'ın bir dakika dahi cezaevinde kalmaması gerekiyor. Eğer AİHM kararlarına uyulursa bir dakika kalmaması gerekir ama görüyoruz ki mevcut iktidar ne yazık ki adeta bütün siyasi tutsakları rehin tutan bir anlayışla hareket ediyor. Rehin tutan bir anlayışla davranıyor. Bu tutumu bir kez daha buradan kınadığımızı, bu tutumu kabul etmediğimizi ve bütün siyasi arkadaşlarımızın bir an önce salıverilmesi ve cezaevlerinin boşaltılması konusundaki talebimizi burada yeniliyoruz. Figen arkadaşımız, Figen Yüksekdağ mesajı şu kamuoyuna. Biz cezaevindeyiz. Buradaki koşullarımız, olanaklarımız sınırlı. Dışarıyı izliyoruz. İşçi emekçi hareketinin mücadelesini izliyoruz. Kadınların mücadelesini, gençlerin mücadelesini izliyoruz. Bu mücadele bizim burada ayakta kalmamıza, bizim önümüzdeki sürece dair umutlarımızı büyütüyor. Bütün işçi emekçilere, bütün kadınlara, bütün gençlere, bütün halklara özellikle selamlarını söyledi, iletmemizi istedi. Ve Türkiye'de birleşik bir mücadeleye ihtiyaç olduğunun altını bir kez daha çizdi. Çünkü önümüzdeki dönemin Türkiye'nin koşullarının daha da ağırlaşacağı bir dönem olduğunun altını çizdik birlikte ve bunun karşısında mutlaka Türkiye'deki sol sosyalistlerin, bütün demokrasi güçlerinin, emek örgütlerinin, meslek örgütlerinin birleşik bir mücadeleyi örgütleme konusunda önlerine görev ve sorumluluk koymaları gerektiğini, kendilerinin de üzerine düşen görev sorumlulukları yapmaya hazır olduklarını ifade etti Figen arkadaşımız. O yüzden bunun hem mesajını vermiş olalım hem bir kez daha buradan şunu özellikle ifade etmek isteriz. Bir an önce cezaevlerindeki siyasi tutsakların salıverilmesi, Türkiye'de demokratik hak ve özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılması, basının örgütlerin üzerindeki engellerin kaldırılması, ifade gösteri hakkının önündeki engellerin kaldırılmasını talep ediyoruz ve bunun için mücadelemizi sürdüreceğiz.